Merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Yani FNAF kısacası. FNAF oynuyoruz. Üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yani üçüncü gününü geçmeye çalışacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve videolarımdan haber almak için bildirimleri de açabilirsiniz. Hızlıca başlayalım. Continue. Evet, üçüncü gece. Hemen. Şu telefon sesini kapatalım. Üçüncü gece fena bir şey geliyor ama. Foxy! Foxy'ni kör edeceğim. Foxy'yi kör etme challenge. Foxy kör oldun değil mi? Bak, kör oldu herhalde. Tamam, gitti. Harbi adamı kör ettik ya. Kıyamam bak. Kör ettik gitti. Tık tık. Tık. Sadece şu an birinci saatteyiz. Bir Foxy bize bir selam verdi gitti. Evet, Foxy geri geldi. Yoksa yeni bir yaratık yok. Foxy kör ol lan. Tipsiz. Yine ortaya gitti galiba. Ha, gitti. Güzel güzel güzel. Ama hiçbir yaratığın saldırmaması daha da korkutucu ya. Abi bir de gelsin artık. Aha, ortaya bir şey geldi. Aha, Foxy. Yerim seni. Tatlış. Hadi ya. Saat 2 olsun. Saat 2 olsun. Evet, tamam, gitti Foxy.
Ha, bir şey görmen lazım ya. Adam rüyalarıma bile girdi. Olmasa bile görebiliyorum artık. Neyse. Tam Foxy yok. Foxy yok dedik. Foxy geldi. Galiba evet Foxy. Abi bu da hep Foxy geliyor ya. Bir başka bir şey gelsin artık. Foxy'den bıktım ya. Ama bana çocuk. Özür dilerim yani. Ikinci gece hatırladım birazcık. Aha, Bonnie. Seviliyorsun kardeşim. Bu kör olmuyordu, doğru, bunun gözü yok. Evet, bunun kör olmama özelliği var. Abi git ya. Ha, gitti galiba. Ya da Foxy gel. Git git. Yok, hiçbir şey gelmemiş. Şeyden korkuyorum ben. Yaratık önüme gelecek. Ben maskeyi takamayacağım. Öleceğim diye korkuyorum. Allah'ım. Kurtulamıyoruz yaratıklardan. Bir daha laf etmeyeceğim. O balon sesi, balon çocuğun sesini duyunca ben bir korkmaya başlıyorum. Çünkü maske takacağım. Bunu basamayacağım. Kameradaki şeyi. Popit gelecek. Beni öldürecek. Ben en baştan başlayacağım diye korkuyorum. Tek korkum bu. Evet. Çünkü 3. saatteyiz. Ne oluyor? Ay. Ay. Gittim. Korktum. Git. Foxy. Foxy yürü. Saat 4. saatteyim. Ölürsem senin yüzünden döverim seni ha. Hadi ya. Kalbim atıyor. Tamam, Foxy gitti ama yaratıklar gene var. Buraya bakmadım.
Ortaya bakılıyor ha. Bakılmıyor sandım ben. Ortaya gene koyamıyoruz. Foxy gelmiş. Foxy. Uf. Tamam. Foxy gelmiş. Foxy'yi kör edebiliriz. Başka bir yaratık gelmesin, sıkıntı yok. Enerjim çok düştü. Hayır ya. Ben bu adamdan korkuyorum. Bu adam beni korkutuyor. Bu adam beni gelince geliyor. Bak, en korktuğum jumpscare bu. Hatta şu saat. Çünkü önüme gelince böyle şey oluyorum ben. Onların yanında karıncayım. Adamlar 4 metre 4. Ben 2 metreyim. Adam 4 metre. Benim 2 katım ya. Aa, ulan. Bunu biraz çok yaklaşmış ya. Bu ne? Ha, yes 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 yes. Saat 6. Saat 6. Saat 6. Saat 6. Tövbe. Hayır. Oo. Lan. Hayır ya. Oy. O ne? O ne? Tipe bak. He, tamam. Gördünüz mü? Oradan Golden Freddy selam verdi bize. Hayır ben ne? Neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolarımdan haber almak için bildirimleri de açabilirsiniz. Bay bay.